Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda arkadaşlar Tümosan seksen doksan beş modelimiz var. Türk boğası. Traktör tanıtacağız arkadaşlar dilimizin döndüğü kadar. Şöyle arka ağırlıklardan başlamak istiyorum arkadaşlar. İki bu tarafta, iki diğer tarafta, toplam dört adet iki yüz kilo ağırlığımız var. Ağırlıkları düşürmüşler arkadaşlar. Eskiden üçer taneydi. Önde kırk kilodan arkadaşlar on tane ağırlığımız var. Toplamda dört yüz kilo. Arkadaşlar arkasına geçelim. Arkası bu şekilde kalıplı bir traktör. Türk boğası boşuna denilmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradan normal çekimiz var. Pehlivan çeki, asansör çeki dediğimiz sistem. Bu traktörün arka e, hidrolik kaldırma kapasitesi arkadaşlar dört ton. Burada e, dört adet hidrolik çıkışlarımız var arkadaşlar. Cam silecek suyu deposu arkadaşlar var. Arkası bu şekilde. Çamurlukların üstünde logolarımız var. Tepe lambası şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş motor kısmına geçelim. Şöyle kaputu açayım. Şuradan gayet kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Motorumuz gayet derli toplu diyelim. Arkadaşlar burada kuru hava filtresi var. Ondan sonra interkolumuz burada. Burada güzel bir detay var. Şu şekilde. Ondan sonra turbomuz burada arkadaşlar. Klima motorumuz. Akümüz de yeri güzel arkadaşlar. Gayet kolay ulaşabilir. Bu motor arkadaşlar dört silindir turbo intercooler. doksan beş beygir gücü üretiyor. üç bin dokuz yüz C C hacme sahip arkadaşlar. Evet, maksimum torku da üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş tork üretebiliyor arkadaşlar. Şu şekilde burada takım sandığımız. Motor bu şekilde. Güzel.
Arkadaşlar aynaları, lambalar arkadaşlar klasik kasa bildiğiniz işte. Yakışıklı bir traktör yani. Benim çok sevdiğim bir traktör. Bizde de seksen iki seksen var. Bildiğiniz üzere. Arkadaşlar değişiklikler var yani eskisine göre. Ama ağırlıklar eksiltilmiş. Tabii fazla ağırlık zarar arkadaşlar. Gayet güzel bu şekilde traktör. Kaputumuzu kapatalım arkadaşlar. İçine geçelim. Kaput gayet güzel kapanıyor. Arkadaşlar kapı açma gayet güzel arkadaşlar. Şöyle içine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içine geçiş yaptık. Şöyle hemen şuradan başlamak istiyorum. Arkadaşlar burada kuyruk mili bilgilerimiz var. beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi. İşte e, hangi devirde ne kadar vereceği de yazıyor. Burada göstergemiz var arkadaşlar. Gösterge sade güzel bir gösterge. Direksiyon, burada tümosan logomuz. Arkadaşlar alt tarafa geçelim. Burada farlarımız var ve kornamız. Burada sinyalimiz var. Burada dörtlümüz var arkadaşlar. Sigortalarımız. Burada arkadaşlar çakmaklığımız ve kontağımız arkadaşlar. Anahtarını da şu şekilde göstereyim ben size. Anahtarı bu şekilde. Güzel, gayet güzel arkadaşlar. Burada çift çeker düğmemiz var arkadaşlar. Burada yine el gazımız. Şöyle üst tarafa geçiyorum. Kaliferimizin, klimamızın çıkışları arkadaşlar. Burada kabin lambamız var. Şu anda kontak açık değil, o yüzden yanmıyor galiba. Kontağımızı açalım. Evet arkadaşlar, kontağımızı açtık. Bu şekilde. Onu da görmüş olun. Burada yine sigortalarımız, burada teybimiz var arkadaşlar. Burada silecek çalıştırma ve silecek suyu arkadaşlar. Tepe lambamız, çalışma lambalarımız, klimamız arkadaşlar. Dereceleri de orada. Dijital klima arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar viteslerimiz on iki ileri on iki geri arkadaşlar. Vitesimiz var. Takviyemiz, vitesimiz ileri geri burada arkadaşlar. Şöyle vites geçişlerini göstermek istiyorum. Yani vites geçişleri gayet güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle serçe parmakla çekiyorum arkadaşlar. Güzel. Eskisine göre. Evet, bunlar da iyi.
Güzel arkadaşlar, yani bayağı değişiklik var. Burada bir küçük bir sandığımız vardı arkadaşlar. Bunu kaldırmışlar. Burayı bayağı iyi doldurmuşlar arkadaşlar. Ses konusunda eskisine göre daha az ses alıyor arkadaşlar. Hoparlörümüz arkadaşlar burada. Şöyle cam, kelebek camlar arkadaşlar. Güzel, içi bu şekilde arkadaşlar. Burada e, hidrolik kollarımız var. Burada lift otomatik dediğimiz olay. Şöyle. Güzel yani arkadaşlar. İndirme kaldırma arkadaşlar. Piston çıkışları kollarımız. İçi bu şekilde. Başka neler var arkadaşlar? Burada el frenimiz var. Ondan sonra diferansiyel kilidi falan geçişlerimiz altta. Başka anlatacak bir şey kalmadı galiba. Şöyle arkadaşlar kapıları da göstereyim yani. Gayet kolay. Gayet güzel. Havalandırmak isterseniz arkadaşlar şunu takarsınız. Arkadaşlar bu traktör fiyat performans ürünü. ürünü. Yani ben tümosan kullanıyorum. Eskiden de çok kullanıyorduk arkadaşlar yetmiş dört seksen modelini. Gerçekten çekişi güzel traktörler. Burada güneşliğimiz var. İçi bu şekilde arkadaşlar. Yani değişiklikler var. Şu şekilde ben traktörü çalıştırayım. Sesini size biraz dinleteyim. Yine birazdan servise doğru gideceğiz arkadaşlar. Derviş abinin oraya. Orada da yine sizlere sesini dinletirim. Arkadaşlar kapıyı kapatıyorum. Ses bu şekilde. Tabii ki de içine yine ses alıyor. Ama eskisine göre daha az arkadaşlar. Şöyle müzik açayım arkadaşlar. Size dinleteyim. Arkadaşlar şöyle sesi size dinleteyim. Arkadaşlar gerçekten hoparlörü kaliteli yani güzel ses çıkarıyor. Onu açarsanız traktörün sesini duymazsınız, onu söyleyeyim. Şöyle ufaktan çalışırken dışarıdan da göstereyim arkadaşlar.
Sesi gerçekten güzel. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Çamurluklarımız bu şekilde. Kaputa değmiyor. Bu şekilde arkadaşlar yavaş yavaş gidelim. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bunlar çift piston. Önceden arkadaydı. Şimdi öne almışlar ve çift piston olmuş. Bu da güzel bir özellik. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz şu anda. Şöyle size sesini de dinleteyim arkadaşlar. Arkadaşlar turbo sesini duydunuz. Arkadaşlar bu traktör sırf o turbo sesinden dolayı alınır. Şöyle arkadaşlar vites geçişlerimiz güzel. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar işiniz tarım olduğunda çözümünüz Tümosan olsun. Servisiniz de Derviş Arslan olsun arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Selam kardeş.
En yetkili servis, nasılsın? <laughs>
İyi kardeş, nasılsınız?
İyiyik biz de şükür.
Ne var ne çok.
Allah ne olsun.
Tümosan Türk Boğamızdan nasıl kaldınız? Şikayetiniz nedir?
Vallahi ben sesinden çok memnun kaldım.
Hemen bir bakalım sesine bir daha.
Ee, sesi için alınır bu traktör.
Hemen bakalım sesine.
Hemen bir daha bakalım arkadaşlar. Şöyle ben bunu çok yakından çekmek istiyorum.
Ciğer, bir ciğer yok ya mı ciğer?
Arkadaşlar şöyle ciğeri size göstereyim. Çalıştır ciğeri.
Neyden bakıyor?
Stop it. <laughs> Arkadaşlar ciğer sesini duydunuz. Ne yapıyorsun kanks? Harmans. Arkadaşlar traktörümüz bu şekildeydi. Dediğim gibi sesi için alınır. <laughs> Fiyat performans ürünü arkadaşlar. Tümosan. Şöyle göstereyim. Burada Derviş abinin mekanı. Arkadaşlar mekan gayet güzel. Biz burada bir buçuk iki ay traktörü modifiye ettik. Derviş abi ve ekibine buradan teşekkür ediyorum. Şu şekilde içeride varalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam kardeş. Buyurun, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Koyu Timosan'ımız Abdullah Bey karşımızda oturuyor.
A-
Çok büyük bir aileyiz. Abdullah Bey.
Arkadaşlar Abdullah Bey, Timosancı, Derviş abi en yetkili servis arkadaşlar.
Her zaman Tümosan.
Buradan Derviş abiye ve Koç Traktör'e teşekkür ediyorum. Tümosan klasik kasamız burada arkadaşlar, tipi yeter ya. Gerçekten hoş bir traktör. Ee, arkadaşlar sekiz bin yüz beş tanıtmamı isterseniz eğer ki onun da videosunu çekerim yakın zamanda. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tümosan hakkında yorumlarınız neler, onları yazın. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Diğer Tümosan modellerini de tanıtayım mı? Onu da yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.
Arkadaşlar turbo sesine doyamıyoruz.